Evet, merhaba, iyi günler. Merhaba, ben Ergin Ğaya. Bugün sizlere Tinkercad programı ile ilgili küçük bilgiler vereceğim. Evet, şimdi Google'a Tinkercad şu şekilde yazdıktan sonra Tinkercad ara dediğimizde önümüzde Tinkercad Create 3D Digital Design diye bir yazı gelecek. Sağ tıklayıp yeni sekmede açtım. Evet, Tinkercad'in ana sayfası burası arkadaşlar. Giriş yapacağım ve kaydolacağım kısım. Eğer önceden kaydedilmemiş, kayıtlı değilsek şuradan hemen katıl kısmına giriyoruz. Buradan kişisel hesap oluştur kısmından tekrar açıyoruz. Eğer bir hesabımız var ise tekrar giriş yapıyoruz. Şuradan giriş yapıyorum. E-posta ve kullanıcı adı. Şuradan tıkladım. Evet, ergin444@hotmail.com benim hesabım, şifrem, giriş yapıyorum. Evet, kayıtlı olan e-postam ve şifremle Tinkercad sayfasına girdim. Burası benim artık kendime ait olan Tinkercad sayfam. Evet, buraya bir fotoğraf yüklemek istiyorum. Mesela şu kısma tıklıyorum. Bir fotoğraf dosya seç. Bakın şurada resimler bölümünde dosya seçiyorum. Masa üstündeki bir resmimi yükleyeyim. Hemen Ergin, ben şu fotoğrafı alıyorum. Evet, dosyayı yükledim. Değişiklikleri kaydet. Kısa bilgiler verebiliriz. Takma isim Ergin diyelim. Ergin. Ergin olsun. Takma isim lazım olabilir. Değişiklikleri kaydet. Evet, şuraya profil resmi yüklendi. Şimdi tekrardan Ergin 444 sayfasına, yani tasarımların olduğu bölüme geliyoruz. 3D tasarımlar. Bakın az önceki sayfam burada. Bunu düzenle dediğim zaman yine aynı sayfaya geliyoruz. Evet, örnek veriyorum, bir ürün, bir tasarım yapacağım. Bu bizim şu anda tasarım sayfamız. Şu kısma yapacağımız ürünün adını yazacağız. Tıkladığımız zaman bakın ne diyor? Cool Design diyor, değil mi?
Evet.
Şuraya adını değiştir kısmı geldi. Bakın adını değiştir. Tıkladığım zaman örnek veriyorum.